Şimdi burada bir sürü popitimiz var. Ne yapacağız biliyor musun? Sen de otur, sen de oyna. Allah Allah, suyu döküyordu.
Allah!
<laughs> Emir suyu döküyordu neredeyse.
Popsiyle.
<laughs> O da gülüyor. Neyse şimdi ne yapıyoruz? Burada bir sürü popitimiz var. Efe gözlerin kapalı. Oyun oynayacağız annem, dur. Gözlerin kapalı. Bir sen çekeceksin bir ben çekeceğim, tamam mı?
Çekiyorum.
Kapat gözlerini. Çek.
Bir dakika.
Dur abi çek. Kapattı mı gözlerini? Tamam. Ben de seçtim, seç. Hızlıca. Gözlerin kapalı. Ben de seçtim, seç. Ben de seçtim, seç.
Hey Emir!
Seç sen seç. Ben de seçtim, seç. Ben de seçtim, seç. Bu da benim. Tamam. Şimdi Efe.
Emir bütün parça.
Ne yapacağız biliyor musun anneciğim? Popite popit çıkaracaksın, tamam mı? Beğenmezsen elini vuracaksın, arttır diyeceksin. Anlaştık mı? Çıkart bakalım. Kırmızı bir popit çıkardım. Bakayım sesi güzelse iyi bir şeyler verebilirim. Eh sesi çok da iyi değil. Bakayım ben ne çıkarsam. Koy bakalım bunu. Hmm, ben ne versem? Ben de şu sarıyı çıkarıyorum.
Arttır.
Arttırma. Ama Efe o kadar güzel değil ki seninki.
Arttır bana ne?
Hmm, o zaman yeşil popitimi çıkardım.
Hmm. Bakayım sesi nasıl?
Bak bakalım. Evet annem, evet annem, evet anneciğim. Nasıl sesi? Güzel mi?
Çok iyi. Çok iyi.
Tamam, kabul ettin mi?
Ettim.
Tamam, al o zaman.
Hepsini.
Evet, şimdi sıra bende.
Ne oldu?
Bunlar senin, bu da senin. Bunu da al. Koş Emir, koş abinin yanına. Gitti mi? Gel gel gel, hemen oyunumuza devam edelim. Şimdi sıra bende. Çok güzel bir popit çıkardım sana bak. <laughs> Bak gene geldi. Bakayım. Oo, çok güzel ama arttır. Arttırsın anneciğim, arttırsın. Bakayım. Arttır. He, üç popit verdi bana, bakayım. Bakayım şuna bir. Bakalım. Oo. Emir bak çok güzel popit verdi abi bana. Tamam, kabul ediyorum. Bunlar benim oldu. Şimdi şu kazandıklarımı şuraya koyayım.
E sarı.
Ha, sarıyı da aldım. Hayır, sarıyı da vermiştim.
Ben veririm ha.
Bunlar benim. Şimdi vedalaşacaksın mı? Al vedalaş.
Görüşürüz.
<laughs> Tamam, al sen oynayabilirsin şimdilik.
Kırmızı popite gümüş popit veriyorum.
Oh. Arttır.
Ne? Arttırma.
Evet.
Arttır demiyorsun ki.
Arttır.
Hmm. Bir tane de mavi verdim.
Arttır.
Ama iki tane popitim kaldı tek.
Arttır.
Ya tam moru da verdim.
Arttır.
Allah Allah. Son popitim kaldı pembe.
Arttır. Onlar ne? Onlar ne?
Ama bunlar kazandıklarım. Tamam al.
Arttır.
Al koydum.
Arttır. Çok güzel bir hakem.
Al bir tane daha.
Arttır.
Hey Allah'ım. Bitti. İflas ettim. Al. Bu da sonuncum.
Arttır.
Popitim kalmadı. Bir de şunu. Emir ver bunu. Emir bunu da aldım. Bunu da koydum.
Aç şimdi gireyim.
Eyvah. Eyvah ver ver ağlıyor. Ver çabuk ver onunkini ver. Onunkini ver.
<laughs> Oyunu ben kazandım.
İyi de benim hiç popitim kalmadı. Baksana ne burada ne burada.
Ben sana bahsetmedim.
Abi lütfetti. Neyse bari şunun.
Hayır para tabii.
Aa, onları da aldı benden. Elimde hiç popit kalmadı.
Hadi.
Tamam. Aa, ver bari şununla bir oynayayım dur. Ses çıkarmıyor çok. Heh, herkes popit oynasın. Heh, oynayın siz de. Sen de oyna. Eğlenceli bir şey.
Evet.
Değil mi Emir? Eğlenceli mi anneciğim?
Hmm.
Bence de.